Hukuk bölümü istiyordum. Buraya tercih danışmanlığı için geldim. Tercihlerimde değişikliğe bir sebep oldu. Ben İstanbul düşünmüyordum aslında. Bir ön yargıyla yaklaşıyordum. Burada çok güzel bana anlattılar. Yani ön yargıyla yaklaşmamam gerektiğini söylediler. Ben de bu yüzden fikirlerimi biraz değiştirdim açıkçası.
Çok memnun kaldım, çok yardımcı oldular. Aklımdaki bölümler hakkında fikir sahibi oldum. Hatta danışabileceğim başka insanlara beni yönlendirdiler. Beslenme ve diyetetik ya da ebelik düşünüyordum. Onun bölümler hakkında olumlu ve olumsuz yönlerini bana söylediler.
Düşünmediğim bölümler açıkçası kafamda biraz belirdi. Yine sıralamam az çok netleşti gibi.